Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız'ın da başrollerinde oynadığı İçimizden Biri dizisinin yeni bir tanıtımı ile geldim arkadaşlar. Başarılı oyuncularımız başrollerinde Bora Akkaş ve Özge Yağız'ın oynadığı dizimiz İçimizden Biri dizisi bu akşam son bir saat kalmış olan dizimizin yeni görüntülerini, yeni karelerini de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Özge Yağız'ın yeni dizisini beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.